Oh. Oh. Oh.
Tezinden bakın yaralı var mı diye.
Ana kalk. Ana. Ana.
Benim masum ahalime nasıl kıydınız?
Ana. Ana kalk.
Bunu nasıl yaptınız? Ne etti bu insanlar size?
Ana kalk.
Bu insanlar size ne etti?
Ana kalk. Ana kalk.
Gel kuzum. Gel kuzum gel. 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 Gel şöyle. Gel şöyle. Gel. Kuzum.
Anama kıydılar Osman Bey. Babamızı yıktılar. Neden böyle ettiler? Onu yanlarına koymayacaksınız değil mi Osman Bey?
Hiç merak etme. Yine bunlar edin. Yanına koymayacağım. Hiç yanına koymayacağım. Ha kuzum. Korkma. Korkma. Bir değil, bin dahi gelseler, hiçbirini bu topraklarda yaşatmayacağım. Bana yemin olsun. Bana yemin olsun. Bana yemin olsun.
Osman! Ben de seni arardım.
Oğlum. Allahsız köpek.
Aşağı obadan gelin. Oraya da bakasın. Moğol'un kudretini göresin.
Seni ben, benim halime kıydın. Benim masumlarımı öldürdün. Benim sübyanlarıma kıydın.
Sen mi bana hesap soracaksın? Sen kimsin Moğol devletine karşı çıkarsın? Benim kılıma zarar veremezsin. Ben buraya Moğol devletinin elçisi olarak geldim. Sen de cevabını verdin. Bundan böyle karşınızda Moğol devleti elçisi değil, komutanı var. Bu kelleler senin verdiğin cevabın karşılığı. Eğer diz çöküp biat etmezsen, oğulların, hatunun, kızın, hepsinin sonu böyle olacak. Diz çök, biat et Osman!
Bütün dünya üstüme çökse de sana vereceğim yalnızca kan ve kemik olacak.
Yanlış yaparsın Osman.
Sen kimsin ha? Kimsin? Gel buraya. Sana. Kalk. Kalk.
Ahalin ölecek Osman. Toprakların kan gölüne dönecek. Mezarlarındaki ölüler hepsinin kemiklerini çıkarıp yakacaklar.
Andolsun ki, andolsun ki ben ve ardımdakiler güneş batıdan doğana kadar sen ve senin gibi köpekler için her daim var olacak.
Göreceksin Osman. Moğolların kudretini, komutanın, Ulugan'ın kudretini göreceksin.
Ama sen göremeyeceksin. Bu topraklarda yiğit bitmez. Ama sizin gibiler, sizin gibilerin bu topraklarda esamesi dahi okunmayacak. Yan verin şunu.
Moğollara baş kaldıramazsın Osman.
Yalnız baş kaldırmam. Baş alırım. Nice düşmanla çarpıştık. Rabbime şükürler olsun ki her daim hepsinin sırtını yere getirdik. Ama şunu bilesiniz. Bu Moğollar her daim sıkıntılı. O yüzden herkese haber salasınız. Cümle obalara, cümle kalelere. Gayrı herkes bilsin ki Türk'ün var olma savaşı başlamış. Ya şehit olacağız ya da ilelebet var olacağız. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!